Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere e-arşiv dönemsel işlemlerden bahsedeceğim. Kullanıcılar tarafından manuel olarak gerçekleştirilen işlemlerin otomatik olarak yapılması veya arka planda çalıştır özelliğini kullanarak periyodik olarak işlem yapma özelliklerini barındıran fonksiyonlarımız bulunuyor. Bu fonksiyonlarımız neler? Dynamics 365 üzerinde de inceleyeceğiz ama başlık olarak e-arşiv faturalarının havuza gönderilmesi, tüm e-arşivlerin gönderilme işlemleri, giden tüm faturaların sistem yanıtlarının alınması, e-arşiv PDF'lerinin toplu olarak alınması ve geçmişe dönük de e-arşiv XML temizleme fonksiyonları ile birlikte fatura numaralarında güncelleme fonksiyonlarımız bulunuyor. Hadi şimdi Dynamics 365 tarafında bu fonksiyonlarımız nelermiş birlikte görelim. E-arşiv periyodik işlemleri TRE dönüşümünün altındaki dönemsel ve e-arşiv kısmındaki fonksiyonlardan yapıyoruz. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi başlık başlık hangi fonksiyonlar ne işe yarıyor ve nasıl kullanıyoruz bunları tek tek göreceğiz. Öncelikle e-arşiv faturalarını havuza gönder fonksiyonuna bakalım. Bu fonksiyon aracılığıyla fatura günlüklerindeki kayıtlarınızın e-arşiv havuzuna toplu olarak gönderilme işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar müşteri, satıcı, proje veya perakende faturalarınız olabilir. Buradaki işlem tipini seçerek hangi e-arşiv faturaların e-arşiv havuzuna toplu olarak gönderileceğini belirtebilirsiniz. Bu fonksiyon aracılığıyla e-arşiv havuzunda olmayan ve tipi e-arşiv olan fatura kayıtları e-arşiv havuzuna toplu olarak gönderilecektir. Arka planda çalıştır özelliğini kullanarak periyodik olarak da çalışmasını sağlayabilirsiniz. Bir diğer fonksiyonumuza baktığımız zaman tüm e-arşivleri gönder. Bu dönemsel işlemle de işlem tipini belirtiyorsunuz. E-arşiv havuzundaki fatura kayıtlarının toplu olarak entegratöre gönderilme işlemlerini gerçekleştiriyor. Yine burada müşteri faturası mı, satıcı faturası mı, proje mi yoksa perakende faturası mı şeklinde işlem tipini seçerek toplu olarak gönderim gerçekleştirebilirsiniz. Arka planda çalıştır özelliğini kullanarak periyodik olarak da gönderim gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğer fonksiyonumuza baktığımız zaman giden tüm faturaların sistem yanıtlarını al. Bu dönemsel işlemimizde göndermiş olduğumuz e-arşiv faturaların sistem tarafından verilen yanıtlarının sistemde güncellenmesini sağlamak. Yani e-arşiv faturayı gönderdiniz. Entegratör veya GİB'deki sistem yanıtlarını Dynamics 365'te güncelleyebilirsiniz. Toplu olarak güncelleme işlemi yapar. Bu fonksiyonun aynısını e-arşiv havuzu üzerinde de göreceksiniz. O butonu tıkladığınız zaman fatura bazında güncelleme yapacaktır. Burada ise toplu olarak gönderilen tüm fatura kayıtlarının sistem yanıtlarını al yapacaktır. Tamamlandı dışındaki gönderilen tüm e-arşiv fatura kayıtlarının sistem yanıtlarını toplu olarak güncelleyecektir. Bir diğer fonksiyonumuza baktığımız zaman e-arşiv PDF oluştur.
Burada isterseniz toplu olarak alabilirsiniz veya eklenecek kayıtları kullanarak da fatura numarası bazında filtreleyerek e-arşiv PDF çıktınızı alabilirsiniz. Bu dönemsel işlemimizde toplu olarak PDF çıktısının alınması veya e-arşiv fatura numarası bazında PDF çıktısının alınmasını sağlar. Yine e-arşiv havuzu üzerinde de PDF oluştur butonumuz bulunuyor. O butonu tıkladığınız zaman fatura bazında kayıt alacaksınız. Bir diğer fonksiyonumuza baktığımız zaman e-arşiv XML temizleme. Eğer e-fatura dönemsel işlemleri izlemişseniz buradaki fonksiyonda o fonksiyonun aynısı XML tablosunda oluşabilecek performans sorunlarını gidermek amacıyla geçmişe dönük olarak XML kayıtlarının silinmesini sağlayabilirsiniz. Yani buraya 300 gün belirtirseniz 300 gün ve öncesindeki kayıtları silecektir. Bir diğer fonksiyonumuza baktığımız zaman fatura numaralarını güncelle. Bu dönemsel işlemimizde de e-arşiv havuzundaki fatura kaydının durumu eğer fatura numarası güncellenecekse bu durumda ilgili fatura numarasını Dynamics 365'teki standart alanlarda güncellenmesini sağlayacaktır. Yine arka planda çalıştır özelliğini kullanarak eğer fatura numarasında bir sorun var ve Dynamics 365'te de güncellenmesini istiyorsanız bu durumda bu fonksiyonu kullanabilirsiniz. Özellikle entegratör tarafından verilen numarayı kullanıyorsanız ve entegratörün verdiği numara Dynamics 365'te güncellenmemişse burada Dynamics 365'te gelip güncelleme yapabilirsiniz. Daha sonrasında da Dynamics 365'in standart alanlarında güncelleme yaparak sistem bütünlüğü sağlayabilirsiniz. E-arşiv dönemsel işlemlerimiz bu kadar. Herhangi bir sorunuz olması durumunda bizimle iletişime geçebilirsiniz.